Oy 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 oy, suya girdi. Zıpladı suda. Zıplıyor musun? Seviyor musun suda zıplamayı? Zıpla. Of. Seviyor musun?
Araba çok tukut. Araba çok açık. Daha diyor.
Sen yap. Yok, ben yapamam.
Bak burada da var.
Orada da mı su var? Evet. Tamam mı? Eve gidelim mi? Hadi gel. Gel otoparkın kapısını açalım, eve gidelim.
Bak kar.
Evet, kar. Düşersin. Üzerine basma, gel. At. Oo. Hadi gel bakalım. Otoparkın kapısını açalım. Evet, hadi gel. Ben gidiyorum. Hadi gel babacığım.